Selamlar dostlar. Bugün sizlerle yeni bir konuyla konuşacağız. Bugün sıfırdan uzman seviyesine video serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Hemen hızlıca videolarımıza başlayalım. Şimdi öncelikle YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. 200 aboneye az kaldı. Twitter tarafında takip etmeyi unutmayın ve ayrıca ve özellikle <laughs> Telegram tarafına kesinlikle gelin arkadaşlar. Burada inanılmaz şeyler yapıyoruz. Velhasıl hemen konumuza geçelim. Bugünkü öğreneceğimiz konu Swing High, Swing Low ve market yapısı. Bu kriptoya başlarken öğreneceğimiz en basit ve en önemli konudan bir tanesidir, tamam mı? Şimdi ben size Swing High ve Swing Low internette fotoğraf bularak göstereceğim. Ve bunu da şöyle. Arkadaşlar bakın. Düşüş mumu. Şurayı örnek alalım, değil mi? Bir önceki mum ve sağındaki mumdan daha aşağıda olacak fitil ucu. Önceki mumlar bakın daha yukarıda. Aynı bu şekilde. Daha yakından gösterime bu şekilde. Bakın gördünüz mü? Bu birinci mum. Bu ikinci mum. Bu üçüncü mum. 3 mumdan oluşuyor. Önemli bir bölge alırsa genelde mesela swing low oluyor, swing high oluyor. Önemli bir bölgelerde daha çok görüyoruz. Marketin yönünü değiştirebilecek göstergelerden bir tanesi. Şimdi mesela bakın bu mumumuz burada kapatmış. Bu mumumuz burada kapatmış. Diğer mumumuz da burada kapatmış. Gördük mü? Şimdi bu bir swing low. Bu da swing high. Mesela bir hedef noktamız var. Bir likidite var. Likiditeyi alıyor. Likiditeyi daha sonraki videolarda anlatacağım. Böyle mesela likidite alıyor. Likiditeyi aldıktan sonra önceki mum buradaki mumu geçmemesi gerekiyor. Burada kapatıyor. Ardından burada kapanıyor. Ardından da burada kapanıyor. Tamam mı? Bu swing high ve swing low'dur. Mesela burası swing high'dır. Burası swing low'dur. Swing low'dur. Swing high'dır. Swing high'dır bakın. Swing low'dur. Bunların hepsi swing high ve swing low. Bunu kapatalım. Hemen ardına diğer fotoğrafımızı açalım. Bakın burası swing low'dur. Burası swing high'dır. Bakın market yönünü nasıl değiştirmiş gördünüz mü? Swing low'dur, swing high'dır. Swing low'dur, swing high'dır. Swing low'dur, swing high'dır. Bakın eşit gibi görünüyor ama değil. Aynı şekilde bakın görüyorsunuz değil mi? Üst taraftakiler swing high, alt taraftakiler swing low. Bu çok basit bir konu. Bunu anlamamız gerekiyor. <clears throat> Çok pardon. Ve şimdi market yapısına geçelim. Arkadaşlar market yapısı bizim en önemli konularımızdan bir tanesi. Nedir bu market yapısı? Şimdi market iki yöndedir. Bir bearish var, bir de bullish var. Birisi yükseliş, birisi düşüş arkadaşlar. Hemen şöyle gösterelim. Bullish piyasa market yapısı örneği. Bakın görüyorsunuz değil mi? Yukarıya doğru gidiyoruz. Ben buradan bir de kalem alabilirsem. Bakın kalem aldım. Yukarı gidiyoruz, dönüyoruz. Yukarı gidiyoruz, dönüyoruz. Yukarı gidiyoruz, dönüyoruz. Burada bir duralım. Mesela bakın burası swing high'dır. Burası swing low'dur. Burası market yapısı muhabbetinde arkadaşlar işte swing high, swing low, swing high, swing low olarak düzenlendirilebilir. Bunun dışarısında ben sizlere şöyle Higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high, higher low ve higher high. Bu şekilde de nitelendirebiliriz. Bu tamamen market yapısına örnektir. Bu long senaryolu yukarıya doğru gidiyor. Bir de tam tersi var, short. Bakın düşüyor, görüyorsunuz değil mi? Burası da lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Şimdi bu iki konuyu da anladık ama bu kadar basit değil. Şimdi sizin yapmanız gereken şeylerden bir tanesi. Şimdi mesela bullish'e bakalım. Bullish'i zaten az önce gösterdik. Higher high, higher low, higher high, higher low. Ne demek bu higher high, higher low? Arkadaşlar başladık değil mi market yapımıza? Yükseldik, tepe var. Düştük, dip var. Yükseldik, tepe var. Düştük, dip var. Şimdi her tepe bir önceki tepenin üstünde olmak zorunda. Her dip de bir önceki dibin üstünde olmak zorunda. Bu bize yükseliş senaryosundaki market yapısını gösterir. Aynı şekilde bearish formasyonda, yani bearish market yapısında da mesela bakın lower low, lower high, lower low, lower high. Her dip şurası oluyor. Her dip bir önceki dibin altında olmak zorunda. Arada manipülasyon olabilir. Burası bir para piyasası. Olabilir ama bizim asıl görmemiz gereken nokta burası. Sizlere bu konuyu çok uzatmadan ve kafanızı karıştırmadan yeni trade'e başlamış kişiler için tekrardan göstereceğim. Şimdi şuradaki kırmızı çizgilerimizin hepsini silelim. Bakalım. Evet. Market yapısı değişimi. Başka bir şey çizmiş miyim? Ona bakalım. Ondan önce ben size canlıda bir göstereyim. 4 saatlik bir market yapısı var. Break of structure. Bunu unutmayalım, yazalım. MSS. Market Structure Shift olarak geçiyor. Şimdi Break of Structure sürekli yukarıya olursa yukarıya doğru market kırılımı olduğunu, aşağıya olursa aşağıya doğru market kırılımı olduğunu gösterir. Ne demek bu? Bakın neydi burası? Lower low, lower high. Özür dilerim. Higher low, higher high. Higher low, higher high. Bir an benim de kafam karıştı. Başladık dipten. Bir market yapısı çiziyoruz. Buradan da çizebilirsiniz. Daha aşağılardan da çizebilirsiniz. Ama biz buradan başlamışız. Buradan devam edelim. Higher low, higher high, higher low, higher high. Şimdi market yapısı yükseliyor. Ve şuranın bakın BOS yazan çizginin üstünde market yapısına 5 dakikalık bakıyorsanız 5 dakikalık, 1 saatlik bakıyorsanız 1 saatlik, 4 saatse 4 saat, haftalıksa haftalık. Tabii ki yüksek zaman diliminde bakmanız sizin daily bias'ta anlamanız konusunda çok önemlidir. Bir sonraki videolarımızdan bir tanesi de daily bias. Bana Fair Value Gap çekmeyecek misin diye soran var. Fair Value Gap'e daha var. Birazcık daha var arkadaşlar. Mesela bakın. Yükseldik, düştük. Buradaki tepenin yani higher high'ın üstünde bir kapanış yaptık. 5 dakikalık olabilir. Tabii ki şu an 4 saatle baktığımızda 4 saatlik kapanmış. Şimdi 4 saatlik kapanınca burası break of structure oluyor, tamam mı?
Düşüyor, yükseliyor. Bak, buradaki tepe şurada. Görüyor musunuz? Tam olarak şöyle yaklaştırayım. Tepemiz burada. Buraya biz bakın, burada da higher swing high var. Gördünüz mü? Mum aşağıda, mum aşağıda ve en tepede bir tane mum. Aynı şekilde bakın, burada da var. Market dönüşünü nasıl gösterdiğini az önceki anlattığıma göre şu anda canlı canlı gösteriyorum. Olmuş bir backtest yorumlamasından. Burada bir tepe var ve düşüyor. Tekrardan bir market yapısını düzeltiyor. Swing low var ve buradan yükseliyor. Bakın, tekrar break of structure. Üstüne kapatmasına gerek aslında var. Bu mumdan şu mumu alabilirsiniz. Burası mesela bir break of structure. Yükseliyoruz. Bakın, tekrardan break of structure. Bir saniye. Şimdi bakın, burada swing high var. Bu bizim öğrencilerden bir tanesi. Beraber işlem aldığımız arkadaşlardan bir tanesi Telegram'da. Ve baktık. Şu anda tekrardan bizim break of structure'ımız yapılmış ve market yapımız yukarıda. Düştük. Swing low var. Ve buradan tekrar yükseldik. Üstüne kapanış yapamadığı için break of structure olmuyor. Bakın, olmuyor. Ben bunu tabii ki önceki videoda anlatırken buraya kadar gelmediğimiz için sadece çizerek göstermiştim. Şimdi bakın, sağ yukarıda kapanış olmadığı için break of structure yok. Likidite alımı olarak geçebilir. Ve şöyle söylemek istediğim şöyle bir şey var. Bakın, küçük zaman dilimlerine indiğimizde burada market kırılımı gerçekleşiyor. Ama bizim 4 saatlik market kırılımımız nerede arkadaşlar? Son bu dibin şey, özür dilerim. Bu tepeden önceki yapılmış son tepe neresi? Burası. Burada bakın, swing low'umuz var ve bu mumun altındaki kapanış bizim için market structure shift oluyor. Ne demek bu market structure shift? Market yapısı yükseliyorsa ve yükselemiyorsa, hani yükseldi yükseldi yükseldi, artık gidemiyor. Düşecek, yönünü değiştirecek. Nasıl anlayacağız? Market structure shift'e bakacağız. Şimdi ben size daha küçük zaman dilimlerinde göstereceğim. Mesela şu anda 4 saatlik grafiğe bakıyoruz, değil mi? Buraları temizleyelim. Hatta temizlemeyelim. Belki bulamayız. Hatta temizlememize gerek yok. Her taraftan bulabiliriz. Şöyle yapalım. Şimdi bakın. Bizim burada bir market yapımız var. Şu an güncel senaryo. Anlık Bitcoin fiyatı. Burada bir OTE'miz var. OTE'mizi de temizleyelim. Bakın. Hemen market yapısını çizelim ki market yapısının nereye gidebileceğini tahmin edelim. Başladık buradan çizmeye. Görüyor musunuz? Düştük. Buralarda falan da vardı. Ben size birazcık daha net göstermek için hani şey yapacağım. Çok küçük dilime inmeyeceğim. Bakın, görüyor musunuz? Burada neydi burası? Mesela burası break of structure'dı. Aslında buraya yazabilmem lazım. Burası break of structure. Aynı şekilde burası da break of structure.
Ama bakın aması var bu işin. Normalde şöyle yapılır. Burası da break of structure denir ama burayı karıştırmıyoruz. Market yapısı düşüyor ve son tepeyi yapan nokta neresi? Burası. Son break of structure yapan tepe burası. Burayı altında kapanış yapmaya çalışıyor. Yapamıyor. Buradan bir emir topluyor ve piyasa yukarıya gidiyor. Ama tepeyi de yenileyemiyor. Bakın tepeyi de yenileyemiyor. Tepeyi yenileyemedikten sonra market yapısı düşüyor. Bakın şuraya kadar düşüyor. Tabii şu aralarda var ama çok göstermeyeceğim. O kadar detaya inmeye gerek yok. Market yapısı artık bize diyor ki ben diyor bakın buradan işlem kurgulanabilir, tamam mı? Şuranın altında bir kapanışla işlem kurgulayabilirsiniz. Dersiniz ki market artık yapısını değiştirdi. Fake mi olduğunu anlamak için mesela nereye gelebiliriz onu da göstereyim. Şimdi biz buraya bir market structure shift yazalım. Market structure shift yazdık. Market structure shift'imiz var ve market yönümüz artık long'dan short'a döndü. Biz artık bir retest bekliyoruz. Beklemeden de gelebilirsiniz ama risk almamak için mesela burada fair value gap var. Dersiniz ki ya hacı abi hani burada bir fair value gap var. Bakın burada nereye gitti o? Burada bir fair value gap var ve ben buradan işlem almam gerekiyor. Bakın buradan tepkileri toplamış, emirleri toplamış, yukarı gitmiş. Ve iyi izleyin. Sadece izleyin arkadaşlar. Şunu bir iptal edeyim. Hayır, özür dilerim. Şunu geri alayım. Şunu iptal edeyim ki kafamız karışmasın. Market structure shift'imiz var ve artık yönümüz short değil mi? Arkadaşlar bakın. Hemen dosya konumunu açalım. Market swing low yapıyor. Emirleri topladıktan sonra burada emirler vardı. Çıkıyor. Bir düzeltme yapıyor order block'tan ve tekrardan yukarıya çıkıyor. Ama bakın çok dikkatli bakın. Buranın üstünde şu son tepenin üstünde bir kapanış gelmiyor. Kapanış gelmediği için likidite alımı olarak geçebilir arkadaşlar. Likidite alımı olarak geçtiğini düşünelim. Likiditeyi daha sonra öğreneceğiz. Sadece ben size kafanıza yatması açısından bunları öğretiyorum. Ve düştük. Çıktık. Üstünde kapanış yapamadık. Ne olacak? Bizim shortumuz hala devam ediyor. Ve mesela şu anda son swing low'umuzu yapan yere yakın yerde kapattı. Ve bu mumun altındaki bir 45 dakikalık mum bize piyasada bullish'i, özür dilerim bearish'i, yani short yönlü senaryoyu dile getirir. Şimdi bakın 114 bin dolar değil mi? Hiç bakmadım. 15 dakikalık grafiğe geçiyorum. Bakın 15 dakikada bir OB bırakmış. Arkadaşlar şimdi baktık. Her şeyimiz temiz. Daha küçük bir zaman diliminde trade ediyoruz. Kafamız rahat olsun istiyoruz. Burada zaten HTF'de bizim short olduğunu biliyorduk. Ama biz buradayız artık. Aldık baba. Swing low'umuz var. Swing high'ımız var. Low'umuz var. High'ımız var. Bakın tepe yenilenmiyor ve fair value gap'e respect uyuyor. Düşüyoruz.
Çıkıyoruz. Bakın üstünde kapanış geliyor. Ama Fair Value Gap'in üstünde kapanış gelmiyor. Ya da şuradaki şu nokta var ya. Şunu şu şekilde bırakacağım. Şuradaki noktanın üstünde kapanış gelmiyor. Hadi buranın üstünde kapanış geldi. Buranın üstünde de kapanış gelmesi gerekiyor market yapısını değiştirmesi için. Buraların üstünde kapanış gelmediği için biz diyebiliyoruz ki arkadaşlar bizim market yapımız hala short. Baktık. Hemen şunu tekrardan bir temizliyorum hızlıca. Kafanız karışmasın. Hani her şeyi böyle detaylıca anlatmak istiyorum. Market yapımız zaten short ya. Baktık. Market yapımız düzelmedi longa. Burada hacimli ama sonuçta fair value gap var üstünde. Hani fair value gap'in üst noktası var ve onun üstünde de likidite var. Buranın üstünde kapatmadığı sürece piyasa halen short. Düştük. Çıktık. Düştük. Hemen bakalım. Az önce 4110 dolarlarda, 114.100 dolarlarda bir emrimiz vardı. Bakın 114.500 dolar oldu. Ve burada mesela şöyle düşünün. Market Structure Shift'i tekrardan verdik. Hani marketimizi burada bir longa çevirmeye başladık. Ama çeviremeyince bize burada biz diyoruz ki ya burada break of structure var. Özür dilerim. Market Structure Shift var. Market yapımız değişti artık. Ve biz buradan işleme girmek için entry olarak nereye bekleriz biliyor musunuz? Bakın çok basit. Bir, burayı beklersiniz. Şu noktayı. Bu nokta test edilebilir. Ardına Fair Value Gap var. Bakın test edilebilecek noktaların fazlalığına bakın. Enerji tasarrufumuz açıkmış. Bilgisayarımıza şarjı takalım bir saniye. Videoyu hiç kesmeyeceğim. Onun için tek de anlatmam gerekiyor. Affola bu yüzden. <laughs> Her şeyi beraber yapacağız. Taktık. Herhalde de oluyor. Bakın şöyle yaklaştırdım birazcık daha. Burada bir Fair Value Gap'imiz var. Burada bir order bloğumuz var. Burada da bir order bloğumuz var. Artık marketin burası short için arayabileceği biaslar. Mesela ne olabilir? Şu an anlık burada ya. Bakın anlık burada ya. Piyasanın gidebileceği yönlere bakın. Bu sizin kar durumunuza göre ya da işte işlem alma stratejinize göre değişir. Ben olsam işleme girecek olsam şu mumun kapattığıyla bir 5 dakikalığa düşerim ve ardına direkt işlem alırdım. Ama biz almadık. Biz grupta başka bir işlemdeydik. Velhasıl şimdi bu piyasa buradan buraya gidip düşebilir. Bu birinci senaryo. Bu piyasa buradan bu bölgeye yani aşağı yukarı 113.500'de 114.000 dolar arasında gidip tekrardan düşebilir. Bakın. Ardına buradan emir alıp şuraya kadar çıkıp buradaki order block var ya, order block'tan tepkimi alıp tekrardan düşebilir. Şimdi şöyle düşünün. RR hesaplaması yapıyorsunuz. Buradan işleme girerseniz, buradan ekleme yapsanız, buradan da ikinci eklemeyi yapsanız siz bu işlemi taşırsınız. Şöyle olur. Mesela baktık. Bizim market yapımıza baktık. Bir şey değiştirmeyeceğim. Dediniz ki ya ben artık işlem kurguluyorum. 5 dakikalığa geçeyim. Bakın canlı canlı yapıyorum bunu. Ve baktık bizim son swing high'ımız nerede arkadaşlar? Her şeyi temizliyorum.
Son swing high'ımız nerede? Bakın burada. Yaklaştıralım. Swing high, evet, sol taraftaki mum birazcık daha fazla. Düştük değil mi? Buradan çıktık. Düştük. Çıktık. Düştük. Bakın gördünüz mü? Düştük. Buradan şuranın üstüne çıkıp düşebiliriz. Ama şöyle bir senaryo olursa ne olur? Bakın şöyle bir senaryo olursa ne olur arkadaşlar? Alttaki önemli noktaları hiç göstermiyorum. Sadece size önemli olarak gösterebileceğim market yapısını anlatıyorum. Düştük. Market yapısının değişmesi için neye ihtiyacımız var? Şu bölgenin üstünde bir kapanış. Neresi olabilir? Bu bölgenin üstünde bir kapanış 5 dakikalığa göre direkt burası olur. Burada market yapısı değişmiş dersiniz. Ama büyük resme bakmayı hiçbir zaman unutmayın. Buradan buraya kadar da gelebilir, düşebilir. Daha yukarılara gidip oradan da düşebilir. O yüzden bizim hedefimiz nedir arkadaşlar? Market yapısını 100 tane çizim varmış BTC'de maşallah. Sil baba. <laughs> Arkadaşlar mesela açtık 4 saatlik grafiğimizi. Sabah açtınız piyasayı. Bakıyorsunuz ya bugün hani ne olursa benim için riskli olur. Marketi çizmeye başlıyorsunuz. Şu aralıkları geçtim. Hani birazcık daha büyük resme odaklandık. Bakın altında kapanış gelmemiş. Likidite alımı ve OB'den destek almış. Market yukarı gitmiş, düşmüş. Yukarı gitmiş, düşmüş. Yukarı gitmiş ve düşmüş. Günlük olarak bakın, günlük olarak dersiniz ki yarından itibaren şu kısım market structure shift, tamam mı? Bakın buranın altında kapanırsa 113.500 doların altında günlük kapatırsak marketin yönü artık short. Ama bunu nereden dönüş alabiliriz mesela? Buradan işlem alırsanız belki terste kalabilirsiniz. <clears throat> Ben olsam işlemi nereden alırım? Tabii ki bu videoyu attığımda bu senaryo gerçekleşmiş olacak büyük ihtimalle. Ben mesela bu işlemi alacak olsam arkadaşlar, bu işlemi şuradan bakın şöyle yükseldik ya. Burada market structure shift verdi. Bu en maksimum 111.200 dolardan alırım ve yukarıya çıkmasını beklerim. 113.500 doların üstünde kapanış olmazsa market aşağı gider. Market eğer buranın üstünde kapanış olursa bu şekilde bir yapı oluşturup gidebilir. Ama şu anda bizim günlük kapattığımız vakitte 113.444 doların üstünde kapatmadığım sürece işlemimiz short. Buradan nereye gidebilir? Bakın bunu da göstereyim. Açtık abi. Sadece market yapısına göre bakacağız ha. Bir de birkaç önemli seviyeye göre. Çektik. Aldık tepkiyi. Çıkamadık altına. Üstüne. Genelde de tam bu market structure shift'in verildiği bölgeye genelde bizim şeyimiz gelir. Buradan düştük aşağıya. Baktık aşağıda önemli bir HTFD noktamız var mı? Yok. Hemen bunu bırakalım. Günlük grafiğimize geçelim. Aslında günlükten bakmamız gerekiyor da. Aşağıda neresi var? Likidite var mesela.
Son günlükte bakın. Günlükte bizim market yapımıza bakalım. İşlem alacağımız yeri aşağı yukarı bir kurguladık. Aldık baba. Gittik. Düştük. Gittik. Market artık 106 bin doların altında kapatırsa, bakın altında kapatırsa ve bu şekilde bir hareket sergilerse biz 101'de temizleriz, 102'de temizleriz, 99'a da gideriz. Arkadaşlar bugünlük video 18 dakika olsun. 6-7 kere falan bahsettim ve bu videoyu başaracağımızı, anlayacağımızı düşünüyorum. Bana kafanızın takıldığı her yerde Telegram'dan sormayı unutmayın. Telegram çok aktif. Mesela yeni bir arkadaşımız gelmiş. Hoş geldin brom. 118 üye olduk herhalde. Ya da 119. 119 üye olduk arkadaşlar. Yavaş yavaş büyüyoruz. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.